Herkese selamlar. GNC Yapı Gayrimenkul İnanç Çelik ben. Bugün sizlere denize sıfır siteden bir yazlık tanıtacağız. 3+1 yazlığımız full eşyalı ve deniz manzaralı. Fiyatımız 6 milyon 500 bin TL. Pazarlığımız mevcut. Güzel bir bahçe alanımız var. Araç otoparkımız var ve evimizin lokasyonu da şahane. Denize 400 metre mesafedeyiz. Yürüyerek rahatlıkla denize gidip gelebilirsiniz. Araç kullanmadan alışveriş merkezlerine de kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hemen evimizin dış tarafındaki yolunu gösterip bahçesiyle devam edeceğiz. Buradan hemen 30 metre sola gidip 300-400 metrede aşağı indiğimizde denize ulaşabiliyoruz. Denize sıfır güvenlikli bir site içerisindeyiz. Sitemizin 7/24 güvenliği de bulunuyor. Ayrıca yürüyerek alışveriş merkezlerine de gidip gelebiliyoruz. Bütün detaylarıyla aktaracağız sizlere. Fiyatımız 6 milyon 500 bin TL. Pazarlığımız mevcut. Eksiksiz eşyamız da bulunuyor. Burası bahçe alanımız. Evimizin hemen ön tarafındaki bahçesi. Güzel çimlerimiz var. Güzel meyve ağaçlarımız var. Şahane, keyifli bir bahçe burası. Güzel de bir verandamız var. Verandamızın etrafında güzel sarmaşıklarımız, güzel de bir begonvil ağacımız var. Onu da söyleyeyim sizlere. Hemen bahçemizin ortasında güzel de bir nar ağacımız var. Narımız da gayet güzel yetişkin. Evimizin girişinde de ayrıca bir üzüm asmamız var. Onu da söyleyeyim sizlere. Hemen evimizin verandasına geçip bütün detaylarını aktaracağız sizlere. Yürüyerek alışveriş merkezlerine ve denize rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir lokasyondayız. Şöyle bahçemizi bir daha bir göster. Keyifli, bakımlı, güzel bir bahçe burası. Güzel de çimlerimiz var. Buradan hemen veranda alanımıza geçiyoruz. Verandaya geçtikten sonra sol tarafta da bir toprak alanımız var ve üzeri kapalı bir verandamız var. Verandamızda üzeri ahşap bir pergole ile kapalı olduğu için oldukça keyifli ve güzel bir görüntüye sahip. Ayrıca burada da güvenlik kameralarımız var. Evimizde güvenlik kamerasıyla da izleniyor. Verandadan da güzel bir bahçe manzaramız var. Verandamızda güzel bir bambu takımımız var ve güzel bir salıncağımız var. Bunların hepsi fiyatta dahil. Evimizin dış cephesi komple Amerikan siding ile kapalı ve manuel panjurlarımız da mevcut. Şu an evin içerisinde herhangi bir eksiğimiz bulunmuyor. Direkt eve gelip oturuma başlayıp tatilinizi yapabilirsiniz. Bu detayların hepsini aktarayım sizlere ki avantajlı yönlerini de bilin. Verandamızın sol tarafında denize baktığımızda sağ tarafında da bir toprak alanımız var. Burada da dilediğiniz şekilde kullanabileceğiniz bir alanımız mevcut. Karşı tarafta da güzel gösterişe sahip birkaç tane de Taştan oluşturulmuş bir duvarımız var. Bunun da dekoratif olarak güzel bir görüntüsü mevcut. Şurada da güzel bir limon ağacımız var. Limonlarımız da yetişmiş düzeyde. Onu da belirteyim sizlere. Yani açıkçası videoda ne kadar net görünüyor bilmiyorum ama şu verandadan otururken bahçe görüntüsü çok şahane. Onu tekrarlayayım sizlere. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Sizler de umarım beğenirsiniz. Tabii ki videolarda kısıtlı bir görüntü mevcut. Buraya geldiğinizde kendi gözünüzle gördüğünüzde daha da net, daha da güzel bir görüntüsü var. Onu da söyleyeyim sizlere. Burası evimizin otopark alanı. Aracınızı buraya bırakabiliyorsunuz. İsterseniz sonrasında aracımızın üzerini de kapatabiliriz. Hemen şöyle karşıya geçelim. Evimizin bir dışarıdan görüntüsünü de alalım. Dış tarafı komple Amerikan siding ile kapatılmış. Herhangi bir masrafa ihtiyaç duymayacağınız bir özellikte. Onu da belirteyim sizlere. Klimalarımızın hepsi takılı. Ön tarafta verandamız vardı. Arka tarafta da bir verandamız var. Burası da araç otoparkımız. Evimizin önünden bir yol geçiyordu. Ayrıca arkasından da bir yol geçiyor. İsterseniz ön tarafa aracınızı bırakırsınız. İsterseniz buraya bırakırsınız. Ya da birden fazla aracınız varsa hemen karşı taraftaki araç otoparkına da bırakabilirsiniz. Burası çıkışı olmayan bir sokak. Otopark olarak kullanılan bir alanımız mevcut. Misafirleriniz geldiğinde de araçlarını buraya park edebilirler. Bu konuda da hiçbir sıkıntımız yok. Onu da belirteyim sizlere. Evimizin asıl girişi burası. Bir demir kapı yardımıyla buraya geçiyoruz. Ön tarafta şöyle ufak bir verandamız var. Sonrasında isterseniz burayı kapatıp kapalı alana da dahil edebilirsiniz. Site içerisinde bunu kapatıp mutfağa dahil eden site sakinlerimiz de var. Onu da belirteyim sizlere. Şöyle şurada da bir lavabomuz ve evimizin deposu var. Onu da gösterelim. Bir tonluk bir depomuz var. Evimizin su ihtiyacını buradan karşılayabiliyoruz. Bir hidroforumuz var. Yani bir sitede su kesintisi yaşanırsa dahi evimiz bundan etkilenmeyecek. Çünkü oldukça büyük bir depomuz var. Onu da bu şekilde kullanabiliriz. Bu da ekstra bir avantaj. Onu da söyleyeyim sizlere. Hemen evimizin çelik kapısından içeriye girelim. Sol tarafta bir lavabomuz var. Onu görelim. Sonrasında salon alanımıza geçelim. Burası alt kattaki lavabomuz. Burası da salonumuz. Güzel bir salonumuz var. L şeklinde bir koltuğumuz var. Karşı tarafta televizyon ünitemiz, televizyonumuz, bir adet klimamız var. Arka tarafta da mutfağımız bulunuyor. Ön tarafta da ilk etapta gördüğümüz verandamız mevcut. Şöyle önce bir verandayı gösterelim. Salondan bir verandayı gösterelim. Salondan sürgülü bir kapıyla verandaya çıkış yapıyoruz. Verandanın görüntüsü de bu şekilde. Bunu da aktaralım sizlere.
Tekrar salonumuzu görelim. Salonun hem sağ tarafından hem ön tarafından iki adet penceresi mevcut. Bu da evimizi daha ferah hale getiriyor. Şu an tamamen panjurlarımız var. Manuel panjurlarımız var. Hepsini açmadık. Evin içerisini oldukça ferah ama karanlık görünürse de bundan dolayı onu da söyleyeyim sizlere. Pencerelerin panjurlarını açmadık. Burası da mutfağımız. L şeklinde dönen bir mutfağımız var. Model olarak eski ama deforme olmamış, gayet kullanışlı bir mutfak dolabımız mevcut. Mutfağımızın beyaz eşyaları da eksiksiz bir şekilde, onu da belirteyim sizlere. Buzdolabımız bu şekilde, bulaşık makinemiz, ocağımız, çamaşır makinesini de burada kullanmışlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Burada da bir fırınımız var ve su sebilimiz de bu şekilde. Burada da dış alanı, ön alanı gören sürgülü bir penceremiz var. O da güzel bir avantaj. Onu da söyleyeyim sizlere. Yaklaşık 25-28 metre civarında bir salonumuz var. 7-8 metre civarında da bir mutfak alanına sahibiz. Alt kat bu şekildeydi. Şimdi hemen üst kata çıkacağız. Odalarımızı ve terasımızı göreceğiz. Merdivenlerimiz birazcık dar. Onu söyleyeyim sizlere. Yukarıya çıktığımızda bir koridor alanımız var. Koridorun sağ tarafında banyomuz mevcut. Hemen banyoyu bir gösterelim. Pembe renklerde fayanslar kullanılmış. Banyo dolabımız bir lavabo şeklinde. Duş alanımız bu şekilde ve ortada da klozetimiz mevcut. Hemen arka cephedeki odamızda devam edeceğiz. 2 adet tek kişilik yatağın bulunduğu bir oda. Bir adet klimamız var. Yaklaşık 8-10 metre civarında. Dış tarafı gören de bir sürgülü penceremiz var. Yine aynı şekilde manuel panjurlarımız mevcut. Onu da söyleyeyim sizlere. Burada çift kişilik yatakta kullanabilirsiniz. Ayrıca şu tarafa, karşı tarafa bir elbise dolabı da koyabilirsiniz. Burada elbise dolabı kullanılmamış. Onu da belirteyim sizlere. Hemen ikinci odamıza geçelim. İkinci odamızda bir çekyat var. Gömme bir dolabımız var. Bir klimamız mevcut. Burada isterseniz çift kişilik ya da tek kişilik yatak kullanabilirsiniz. Penceremizde de manuel panjurlarımız mevcut. Onu da söyleyeyim sizlere. Bu odamızın da ölçüsü yaklaşık 7-8 metrekare. Bunu da belirteyim sizlere. Ve üçüncü odamıza geldik. Üçüncü odamızda çift kişilik bir yatağımız var. Bir elbise dolabımız var. Bir adet de klimamız var. Ayrıca ufak da bir televizyonumuz mevcut. Onu da söyleyelim sizlere. Ön tarafında bir balkon mevcut. Balkonumuzdan güzel bir deniz manzarasına sahibiz. Akbük'ün belirli bir kısmını görebiliyoruz. Bahçe alanını çok net bir şekilde görüyoruz. Burası da evimizin keyifli bir alanı. Onu da belirtmiş olalım. Yaklaşık 5-6 metre civarında bir balkonumuz mevcut.
Toplamda 3 odamız var. Güzel bir salonumuz, açık bir mutfağımız, bir araç otoparkı, güzel de bir bahçe alanımız mevcut. Şimdi teras alanına çıkacağız. Açık bir terasımız var. Sonrasında dilerseniz burayı kapalı alana da dahil edebilirsiniz. Merdiven boşluğunun hemen üstünde bir alanımız var. Burayı isterseniz bir dolap yaptırıp ardiye olarak da kullanabilirsiniz. Evimizin en keyifli yerine geldik. Şahane deniz manzarasına sahip teras alanındayız. Denize 400 metre mesafede ve deniz manzarasının tamamına hakimiz buradan. Saplıada görüntüsünü görebiliyorsunuz. Akbük'ün tamamını buradan görebiliyorsunuz. Yaklaşık 40-45 metre civarında da bir teras alanımız var. İçerisinde ufak da bir mutfağımız mevcut. Sol tarafında bir alanımız mevcut. Burayı da sonrasında oda yapıp kullanabilirsiniz. Onu da söyleyeyim sizlere. Site içerisinde bunu cam balkonlarla ya da duvarlarla kapatıp kullanan site sakinlerimiz var. Onu da söyleyeyim sizlere. Hemen orayı gösterelim. Karşı taraftaki mülk sahibimiz hem alt verandayı hem orta balkonu hem de terası cam balkonlara kapatıp tamamen kapalı alana dahil etmiş. Dilerseniz sizler de bu şekilde kullanabilirsiniz. Evimizin en keyifli yeri burası. Bana göre veranda ve bahçe alanı da çok keyifli. Ama burası şahane bir manzaraya sahip. Üzerinde ahşap bir pergolemiz var. Dilerseniz burayı odaya çevirip de kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde de çok keyifli bir görüntüsü mevcut. Fiyatımız 6 milyon 500 bin TL. Denize 400 metre mesafedeyiz. Toplamda 3 odamız var. Güzel bir salonumuz, güzel bir verandamız ve şahane bir bahçe alanına sahibiz. 6 milyon 500 bin TL'den pazarlık payımız mevcut. Denize yürüyerek gidip gelebilirsiniz. Site içerisinde bir alışveriş merkezimiz var. Hemen yan tarafında perşembe günleri kurulan bir pazar alanımız var. Ayrıca yakın çevresinde de farklı alışveriş merkezleri mevcut. Yürüyerek her yere kolaylıkla gidip gelebileceğiniz, ulaşabileceğiniz bir lokasyondayız. Fiyat olarak da bu şekilde manzaralı ve eksiksiz bir eve göre makul bir fiyat pazarlığımızda mevcut. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse bizlere ulaşabilirsiniz. GNC Yapı Gayrimenkul İnanç Çelik ben. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.